Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz şeritli poğaça. Öncelikle malzeme listesi: bir su bardağı ılık su, bir paket yaş maya, tuz, şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurdun suyu, un, yumurtanın beyazı, sarısı ise üzerine sürülecek. Öncelikle yaş mayayla ılık suyu e, maya aktif olana kadar bekletiyoruz. Ondan sonra un hariç tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Daha sonra unu azar azar ilave ediyoruz. Bu tarifimizde yoğurt suyu var. Yoğurt suyu e, asitli yapısından, mayalanma yapısından dolayı poğaçamızın daha çok kabarmasını sağlayacak. Elimize yapışmayan güzel bir hamur elde edene kadar iyice özleştirerek hamurumuzu yoğuruyoruz. Daha sonra yarım saat mayalanması için bekletiyoruz. Ben buna iç malzemesi olarak peynir kullanıyorum. Yalnız peynirleri iki tane karışım yapacağım. Lor peyniri ile tulum peynirini karıştırıyorum. İçine bir tutam da maydanoz doğrayacağım. Bu şekilde daha lezzetli bir tarif oluyor. Evet, hamurumuz hazır. Mayalanmaya bırakabiliriz. Lor peyniri, tulum peyniri ve maydanozumuzu iyice karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bitince ben poğaçaların büyüklüğü aynı olsun diye bir tabak kullanacağım. Tabağın ortası büyüklüğünde açacağım bezelerimizi. Limon büyüklüğünde bezeler alacağım. Bir limon büyüklüğündeki bezeyi bir servis tabağının ortası kadar açıyoruz. Şerit görüntüsünü verebilmek için tabağın ortası kadar açtıktan sonra yarısını çiziyoruz ama ucunu koparmayacağız. Uçları ayrılmaması için. Sadece açtığımız bezenin gördüğünüz gibi yarısını iç koyup yarısını tarak şeklinde kesiyoruz. Kıvırdığımızda şerit şerit oluyor. Hamurumuz bitene kadar bu işlemi tekrar edeceğiz. Ben tabağa yapışmaması için aynı zamanda arada tabağı yağlıyorum. Size de tavsiye ederim. Mayalı bir hamur olduğu için yoksa tabağa yapışıyor. Her ne kadar içinde yağ da olsa mayalı olduğu için yapışma işlemi görecektir. O yüzden yapışmaması için sıvı yağla arada yağlayalım.
Gördüğünüz gibi gayet hızlı, pratik oluyor. Çok uğraşmadan görüntüsü güzel bir poğaça elde ediyoruz. Misafirlerimize, beş çaylarımıza yapmak için son derece uygun bir model. Klasik poğaça görüntüsünden daha güzel oluyor. Ben iç malzemesini biraz fazla hazırlamışım. O kalan iç malzemesini daha sonra başka bir üründe kullanmayı düşünüyorum. Her zamanki gibi atmıyoruz, saklıyoruz. Evet, poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürüp yumurta sarısını sürdükten sonra ben çörek otu ve susam serperek yapmayı tercih ediyorum. Daha güzel bir lezzet kattığına inanıyorum. Bu isteğe bağlıdır. İsterseniz atarsınız, istemezseniz atmazsınız. Bu poğaçalar gördüğünüzün iki katı kabaracak neredeyse. Kullandığımız yoğurt suyu sayesinde. Zaten yaşmaya çok aktif. Yoğurt suyu da girince kat kat kabaracak. Evet, herkese afiyet olsun. Şeritli poğaçamız hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın.